Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir Granny videosundan herkese merhabalar beyler. Daha yeni video kayıt almadı, yatan altından başlamak zorunda kaldım. Hadi bakalım, Granny şimdi ortalıkta yok. Şimdi beyler, bugün yeni bir Granny'yi tekrardan bitirmeye çalışacağım. Bakalım bu sefer arabadan kaçabileceğiz. Ananı sikeyim ya. Vay. Ulan var ya demiştim ya. Ay Granny senin <sighs> buraya gelmiş ya. Abi ilk elden çok hızlı bir şekilde öldük. Nasıl bitireceğiz şimdi, gel. Ya abi var ya, ekran kayıt almadı ya. Keşke oyunu yeniden başlasaydım ya. Al ya, yok yok yeni ya. Üf. Girdik bir kere arkadaşlar, neyse hadi. Şimdi bakalım Granny geliyor mu? Neyse ben size hikaye anlatayım. Beyler bugün mesai vardı ya. Mesaide çalıştık geldik. Saat biraz geç olması lazım. Aynen saat 8.30. Dün bu saatte video atmıştık aslında. Ulan beyler çalış sabah saat kaçta gittim işte lan? Saat 8 gibi işteydim. Yeni çıktım bu arada, yeni çıktım. Hemen eve geldim. Bir banyo yaptım. Video çekiyorum. Ulan adam biri var Minecraft videosu seviyor. Birisi şey videosu seviyor beyler. Birisi Granny sever. Lan hem Granny atıyoruz biz hem biz Minecraft çektik bir videoda da. Şimdi bak Minecraft'ta iki bölüm çektik. Ulan ikinci videoda arkadaşlar ben kulakta mikrofonu açık kapalı unutmuşum. Ses gitmemiş benim sesim. Ben 10 dakika konuşmuşum. Kendi kendime aslında güzel, ben orada güzel hikayeler anlatmışım size. Ulan beyler anlamadım ki ben ne ya, Allah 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 Allah. Ananı sik al. Vay ekranda şey yemiş ya. Vay Granny senin var ya. Orada kaç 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 hızlı kaç. Kaç kaç. Ah, akü bulduk tamam. Şimdi bundan sonrası bizde beyler. Şimdi yardıracağız şimdi. Şimdi bir yardıracağız beyler var ya, öyle bir yardıracağız ki şimdi. Granny'den kaçmaya oynuyoruz. Bölüm 2. Hadi bakayım. Hadi bak. Şuradan hemen şunu atacağız. Şimdi bak bu Granny aşağı geliyordu. Büyük ihtimal buraya geliyordur o. Ölmeyelim şimdi. Hemen aküyü atacağız, kaçacağız. Şimdi şuraya bakalım bir ne var. Açılsana orayı. Hiçbir şey yok. Tamam, sıkıntı da yok. Onu koyduk. Şimdi hemen kaçalım şuradan. Yukarı çıkalım. Şimdi beyler. Granny yanına yaralara gelmiş lan. Nereye gelmiş ya bel deli. Kaç kaç kaç, yemin var. O kuyu anahtarı hemen alalım oradan. Şimdi gidelim bakalım, bunu koyalım kuyu anahtarını. Beyler hadi ya. Ama yavaşmış ha ilk sürümler. Beyler izleyen var mı lan hala? Yorumlara yazın bakalım. Şimdi burada karpuz mu var? Aa, diğerinin aynısı değil mi ya? Hammer mı çıkacak burada acaba?
Hammer çıktı, diğer oyunun aynısı. Allah Allah, bakayım ne çıkacak? Aa, aynen Hammer çıktı lan. Allah Allah. Çok garip lan. Acaba 1.5 sürümü hep aynı mı ya? Aynı yerler aynı yer şeyler mi çıkıyor acaba? Allah Allah. Bunu alalım. Neyse çıkalım mı? Şimdi bak buradan yeşil anahtar çıkacak değil mi? Yeşil anahtar çıkacak. Bunu kes diyor. Aynen yeşil anahtar çıktı. Allah Allah. Ananı sikeyim geldi ya. Tamam neyse şuradan hemen kaçalım. Beyler burada kitap varmış. Kitap alalım hemen kaçalım. Bak demir var burada demir. Demir kitap boş ver, demir aldım hemen. Allah Allah diğer oyunda nasıl aynı çıktı ya. Çok garip bir şekilde. Aa, ananı sikeyim Granny ya. Allah belanı vermesin ya. Şimdi al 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 ağzına sıçtık ortalığın. Al ağzına sıçtık. Ağzına sıçtık. Sıçtık ağzına ortalığın. Granny orada geliyor. Ananı sikeyim gelme lan. Şimdi kaç kaç şuradan kaç. Şimdi şuradan bir şeyler daha çıkacaktı herhalde. Tam bu çıktı. Tamam. Şimdi mit neredeydi lan? Mit. Et neredeydi ya? Ha, et aşağıdaydı. Aşağıdaydı değil mi et? Şimdi yukarıda ne vardı acaba lan? Et aşağıdaydı. Bu yukarı şeyde ne vardı lan? Bir dakika ya. Et aşağıdaydı demiştik size. Bak o deli de aşağıda. Weapon Key neredeydi ya? Weapon Key neredeydi lan? Weapon Key neredeydi ya? Onu sanki erken bulmamış mıydık lan? Weapon Key'i. Aynen Weapon Key neredeydi ya harbiden? Allah Allah kafayı oynatacağım ya. Bak bu da burada. Weapon Key neredeydi ya? Bak şurada arabanın vidası var değil mi? Aynen onu alayım ben bir arabanın vidasını hemen. Şimdi bak ona biz taktık değil mi? Şimdi mit almaya gidelim mi? Şunu takalım, mit almaya gidelim. Padlock Key neredeydi ya? Padlock Key falan. Allah Allah çok karışık ya. Şimdi şuradan hemen bir aşağı inelim. Car Key neredeydi mesela? Weapon Key neredeydi? Onları unuttum mesela şu an ha. Şimdi şunu takalım hemen. Şimdi benzin şuradaydı değil mi? Bak şimdi bekle bir. Benzin burada, tamam bu güzel, bak bu güzel bir şey. Kaçalım mı şuradan hemen? Şimdi mikrodalgada ne vardı? Bir tane çarklı var. Tamam bunu takalım. Bir tane çarklı neredeydi ya? İlk odada mıydı acaba? İlk odadaydı herhalde. Tamam onu taktık. Kuyu anahtarda hammer vardı bak, hammer. He, hammer hammer. Hammer nerede? Ananı sikeyim, hammer nerede? Al işte. Al, al başa belayı, hammer nerede? Hammer burada.
Hammer burada. Kaçalım şuradan hemen. Şimdi beyler. Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Şu an oyun çok karışık lan. Hammer aldık. Ya yay neredeydi ya? Tüfek nerede? Ya tüfeğe sik. Boş ver tüfeği de. Burada ne var başka? Burada herhalde bir şey yoktu ya. Anana avradını geldi Granny. Geldi Granny. Ananı sikim orada ya bayağı avradını. Geldi Granny delisi. Oku bura atmıştık. Umarım buradan gelmez. Bak şurada bir şeyler eşyalar vardı. Bak shotgun var. Et burada mıydı lan? Amına koyayım et nerede lan? Amına koyayım geliyor ya orospu çocuğu. Et burada, et burada, tam sıkıntı yok. Et burada, çekiç de burada. Et de burada. Şimdi kapıyla hiç ilgilenmeyeceğim ya. Arabayla ilgileneceğiz aga. Ananı sikeyim ya Allah'ım. Tam nerede bu ya? Git lan. Kaç kaç ananı sikeyim kaç geliyor. Orospu çocuğu ananı sikeyim senin. Ananı sikeyim. Ananı sik. Allah Allah belanı vermesin ya Granny ya. Uf, deli etti ya. Aham. Var ya. Sinirlendim bir dakika tamam. Sakinim sakinim sakinim. Üçüncü günden herkese merhaba. Weapon key neredeydi ya Allah Allah. Kafayı yiyeceğim lan. Neredeydi bu ya anahtarlar? Allah Allah. Burada bir şey yok. Tamam olmasın zaten. Siktir et. Bana çekiç nerede ya? Gel lan buraya. Bıktım şundan ya. Bir üst vardı herhalde. Hemen çekişe kırılacak. Bir de kamera vardı da kameranın Allah belasını vermesin ya. Kafayı yiyeceğim ya. Şimdi bunu aldık. Attık. Şimdi bunu aldık. Bir de aşağı düşersen zaten bok tam yerim ya. Tamam bunu attık amına. Siktir et artık. Ama oyununda şeyinde Allah salağa gelecek şimdi. Zaten nereden ruh hasta beni buldu ya. Gelsene lan. Ananı sikim gelmiş. Ananı sikim Granny. Allah belanı vermesin senin. Delireceğim ya. Allah'ım vallahi kafayı yiyeceğim ya. Oğlum ekran niye düzelmiyorsun ya? Allah'ım. Of. Granny. Deli etme lan. Oğlum düzelsene. Oğlum düzelsene lan. Ananı avradını senin de ben Granny ya. Şöyle anana. Hadi lan. Heh. Lan gel. Allah belanı ve geliyor, geliyor ya, geliyor ya. Ulan nerede lan bu? Ben nereye düştüm ya? Allah Allah. Allah Allah. Şunu al bir.
Nerede lan bu? Ananı sikim, geliyor mu lan? Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Geliyor geliyor geliyor. Allah belanı versin, geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Allah'ım kaçtık. Ananı sikim kaç. Ananı sikim kaç. Ananı sikim kaç. Burası siktir tamına koyayım. Allah belanı versin. Şuradan Granny hemen şuradan kaçalım. Bak şuradan kaçarsak. Şimdi bak bunu bak en yukarı çıkacağız. Tam böyle bak şimdi en yukarı çıkarsak. Abi neredeydi o ya anahtar ya? Allah Allah. Şimdi bak. Eğer en yukarı çıkabilirsek beyler bu sayede. Allah gelme lan. Tamam bak şimdi. Şimdi buradan yukarı çıkacağız. Keseceğiz onu. Şimdi bak bir dakika, sakin olun. Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Tamam, bununla işimiz bitti. Safe key'i aldık. Şimdi beyler bak sakin olun, sakin olun, sakin olun. Sakin olun, sakin olun, sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakin ol, sakin. Beyler kaç, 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 kaç. Şuradan kaç. Allah'ın delisinden kaç. Allah'ın mal manyağından kaçıyoruz. Şimdi beyler buradan Karkey mi çıkacaktı? Karkey çıktı. Attık. Karkey açtık. Master Key. Master Key bir işe yaramıyor ya, kaç. Boş boşuna yaptık onu ya. Ananı geldi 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 geldi. Geldi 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 geldi. Geldi geldi geldi. Sen dur lan. Geldi geldi geldi. Kaç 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 kaç. Geldi geldi. Ne var burada, hiçbir şey yok. Lan delisi Allah'ım, kafayı sıyıracağım vallahi şu evde. Nerede lan o? Mit nerede lan mit? Gel lan. Kaç kaç, ananı sikim kaçtık vallahi kaçtık billahi kaçtık vallahi kaçtık billahi kaçtık. Lan gelme lan. Nasıl sikeyim senin ya. Yalnız avradını senin. Gelme lan. Geliyor mu lan bu? Beyler geliyor mu ya? Gelme lan. Gelmedi herhalde, tamam güzel. Gelmedi. Şimdi burada ne çıkacaktı? Buradan mavi anahtar mı çıkacak lan herhalde? Burada ne çıkacak lan? Bench, bench, bench. Tamam bench. Okey be anana. Oy gelme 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 gelme. Gelmedi gelmedi gelmedi, görmedi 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 görmedi. Görmedi görmedi görmedi. Görmedin. Gelmiş buraya amına koyayım. Görmedin görmedin. Gitti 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 gitti. Gitti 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 o. Gitti mi lan?
Git lan. Bana tipe bak lan. Allah belanı versin senin. Vay ananı avradını seveyim senin. Gitmiş tuzak kurmuş orospu çocuğu. Vay sen ananı avradını sik. Allah'ın ruh hastası ya. Vallahi ruh hastası ya. Orospu çocuğu ya. Yine kaçtık hemen. Şimdi ananı sikeyim kaç. Ananı sikeyim kaç. Ananı sikeyim senin. Şimdi geldik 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 beyler. Dünkü video 18 dakika sürmüş değil mi? Ulan bu video var ya, çok daha hızlı biterdi yemin ediyorum. Sırf var ya bu şerefsizin ibneliği yüzünden öldük ha. Valla 4-5 kere ananı avradını vallahi düştü. Abi Weapon Key neredeydi ya, Allah Allah. Harbiden lan. Weapon Key neredeydi lan? Ananı avradını bura kurmuş lan. Weapon Key neredeydi ya? Weapon Key şu tornavida neredeydi harbiden o ya? Allah Allah. Tornavidayı da almadık. Hem onu vurmadık hem şey almadık ya. Şimdi burada bir şey yokmuş. Burada bir silah parçası vardı. Tamam onu boş ver artık. Şimdi yukarı çıkalım, yukarı çıkalım. Geldi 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 geldi. Uy! Ananı avradını. Vay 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 ananı avradını. Lan var ya oyun başında var ya. Oyun başı kötü başladı ki hep kötü geçmedim beyler ya. Hep kötü geçmedim beyler ya. Sırf var ya oyun başı kötü geçti diye var ya full kötü geçti yemin ediyorum. Vallahi var ya. Full oyun başından kötü geçti ya. Var ya, sırf onun yüzünden ha. Allah sırf onun yüzünden. Şimdi de bakın şurada. Oğlum burada bir şey yok lan. Allah oğlum harbiden kafayı yiyeceğim lan. Lan biz nerelere bakmadık ya. Allah belanı geldi geldi geldi. Oğlum Granny'yi bitiremeyeceğiz herhalde ya. Öleceğiz büyük ihtimalle. Buraya baktık, buraya baktık. Aşağılara zaten baktık. Allah Allah, kuyuyu açtık. Oradan hammer çıktı. Hammer. Neredeydi anahtar ya? Allah Allah. Padlock key yok. O yok. Dur şunu dolduralım mı? Allah Allah. Harbiden nerede ya? Tamam. Çıktık buradan yukarı. Şimdi bak beyler, şimdi bir dakika, sakin ol, sakin ol. Bak şimdi. Burada boş mu her yer boş. Burada kitap varmış. Siktir et, boş onu. Burada da kitap varmış. Şimdi beyler şunu bir aç. Tamam, shotgun al.
Ne yapıyor deli? Herhalde görünmüyor da. Lan avradım, nerede lan bu? Allah'ım. Nerede lan bu? Daha piyasada yok bu mal. Allah Allah. Şunu koy hemen. Şimdi bak. Şöyle bir şey var. Şunu koy. Bak ben bu tüfekle niye vurmadım ya? Tüfekle niye vurmadım onu? Orada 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 geldi geldi geldi. Dur şuradan. Şimdi bir dakika, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Allah Allah. Harbiden beyler ya, Allah. Ben bir yere bakmadım, nereye bakmadım ya. Örümcekten ne çıktı lan? Örümcekten ne çıkmıştı? Vent çıkmıştı. Aa dur bak, bir yere bakmadık ha. Örümceğin oraya bakmadık. O anneanne var ya, o beşiğin oraya bakmadık beyler. O beşiğin oraya bakalım mı? Beşiğin oraya bakarsak bak yapacağız herhalde. Ya herhalde video 20 dakikayı bulur lan. Vallahi var ya 20 baktım dün bir. Lan yemin ediyorum kaç paraydı lan? Ne parası ya? Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel bebeğim. Oğlum gel lan, ben eski PUBG'ciyim lan. Gel lan. Hadi gel. Bak hiçbir şey yoksa biraz şurada 2 dakika bayıltabilirsiniz beyler. Onunla yapabiliriz bir ara. Hadi gel. Hızlı gel. Gel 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 babaya. Gel babaya. Gel lan babaya. Hadi. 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 Ananı sikim gelmiyor lan. Nerede oğlum bu? Hadi silahsızım Granny gel. Gel silahsızım gel. Gel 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 gel. Allahu Ekber. Geberdi o. Allah Allah. Orospu çocuğu nerede ya? Yanına uğradığını senin ya. Şimdi şunu illaki şeyle mi düşüreceğiz ya? Bir dakika şunu şöyle düşüremiyoruz mu? Aa düşürdük lan. Vallahi düşürdük. Düşürdük düşürdük. Eğil eğil eğil. Ne kodumun şeyi ya. Weapon key harbiden nerede lan? Kafayı ısırdım lan. Dün çok erken bulduk ya. Padlock key. Ananla. Padlock key. Şimdi arabadan kaçabiliyoruz mu lan padlock key'li? Şimdi bunu yaptıysak. Her şey hazır mı ki arabanın? Bir dakika, winch mench her şey hazır mı? Winch mench.
Bakayım bir. Herhalde hazır lan. Bir dakika. Dur, araba anahtarı nerede? Kerkey. Aa, kaçıyoruz lan harbiden. Uy, harbiden arabadan kaçıyoruz. İlk defa bu arabadan kaçıyorum ha. Hadi. Hadi. Oy. Uy, hadi bakayım. Hadi. Oy oğlum, nasıl bir oyundu lan? Nasıl bir oyundu? Hadi bakayım. Beyler, Granny'nin arabada bitirdik bu sürümden. Hadi arkadaşlar. Hoşça kalın.